Uyuz hastalığı, uyuz parazitinin cildin altına yerleşmesiyle oluşan bir hastalıktır. Yumurtalarını cildin üzerine değil, cildin altına bırakır. Uyuz hastalığı son zamanlarda çok yaygınlaştı. Ben kendi ailemde de gördüm geçen aylarda. Genellikle bilek, dirsek, koltuk altı, göğüs, bel, kalça, genital bölge, ayak ve el parmak aralarında kaşıntıya yol açar. Özellikle erkeklerde genital bölgede daha fazla kaşıntıya yol açar. Bu kaşıntıların özellikle gece daha fazla artması en büyük belirtilerinden bir tanesidir. Uyuz bulaşıcı bir hastalıktır. Yakın temas ile bulaşabilir. Örnek veriyorum, uyuz olan bir insan uzun süre bir koltukta oturduktan sonra aynı koltuğa belli bir süre başka bir insan oturursa uyuzun o insana bulaşma ihtimali çok yüksektir. Uyuz olduğumuzu anladıktan sonra doktorumuza başvurmamız gerekir. Uyuz hastalığının tedavisi çok kapsamlı olmalıdır. Çünkü bu deri altına yerleştikten sonra 4-6 hafta belirti vermeyebiliyor. Yani siz kaşınmıyor olabilirsiniz ama onu taşıyor olabiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Tedavi sürecinde doktorumuzun tavsiye ettiği losyonlar kullanılabilir. Eczanelerden temin edeceğiniz uyuzla alakalı magistraller kullanılabilir. Bazen doktor tavsiyesi üzerine hap da kullanılabiliyor. Ve uyuz tedavisi gerçekleşirken sadece kişi özelinde değil, tüm ailenin bu tedavi uygulaması gerekiyor. Çok kapsamlı bir tedavi olmalı uyuz tedavisi. Evdeki çarşafları, havluları aklınıza ne gelirse 50-60 derecede yıkayıp 2 gün boyunca da kapalı bir poşet içerisinde bekletmemiz tavsiye edilir. Kıyafetleri yıkayıp kuruladıktan sonra da tersten ütülemeniz lazım. Bu da önemli. Yani sadece verilen losyonu, ilacı sürüyüm yeterli diye düşünmememiz lazım. Temizlik çok önemli. Sadece uyuz olduğunu düşünen kişi değil, tüm aile dikkat etmesi lazım. Tüm ailenin bu losyonlardan kullanması lazım belirli bir miktarda. Çünkü bu deri altına yerleştikten sonra 4-6 hafta belirti vermeyebilir. Az önce söylediğim gibi. Siz uyuz olmadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Diğer insan iyileştikten sonra size bulaşan uyuz 4-6 hafta sonra belirti göstermeye başlayabilir. Bu yüzden tüm ailenin kapsamlı bir şekilde tedavi önemsemesi çok önemli. Ve kaşıntı geçtikten sonra ben iyileştim diye düşünüp kesinlikle tedaviyi erken bırakmak gibi bir hataya düşmeyin. Doktorunuzun tavsiye ettiği sürenin sonuna kadar tedaviyi devam ettirin. Evet, uyuzla ilgili kısaca bilgi vermek istedim. İnşallah güzel olmuştur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.